Herkese merhabalar. Ee, şimdi benim için e, ilk defa bir e, böyle bir webinar e, tarzı oluşuyor. Yani bu anlamda ben biraz acemiyim. E, herkesten e, şimdiden özür diliyorum. E, daha çok soru cevap ya da workshop. Yani bizim işimiz konuşmak değil, çizmek, tasarlamak. Görsel bir e, kişinin e, yaptığı işi, duyguları tam anlamıyla söze dökmesi çok mümkün değil. Daha çok biz workshoplarda bu işi gösterirken e, soru cevap olarak da gidiyoruz. Arkadaşlarım bu anlamda soruları olursa memnuniyetle e, ben onlara e, yanıt veririm. E, yani programı yönetebilmek adına e, daha iyi olur.
Hı hı.
Umarım herkes iyidir diye ben şöyle bir topu öbür tarafa atayım.
Evet arkadaşlar, zaten programın başında bahsetmiştim hocamız karikatürist tasarımcı diye. Var mı merak ettiğiniz sorularınız? Hani soru cevap şeklinde yapalım. Buyurun.
Daha demin biz bir yere girdik, orada bir video izledik. O videoyu kim, kim nasıl tasarladı acaba?
Hı hı.
Ve tasarlanma sebebi neydi?
Şimdi hocam bizim
Çünkü biz tam anlayamadık da.
e, şimdi burada bir dijital sanat sergisi var. Void tarafından yapılan e, varoluş dijital sergisi.
Hı.
Tabii onun karikatürle çok fazla bir alakası yok ama siz o sanat sergisini izlemediniz değil mi hocam, görseli, gösteriyi?
Ee, gösteriyi izlemedim. Ee, ama bu anlamda e, çağ biraz dijital sanatları tam anlamıyla kapsıyor ve benim e, şu an bir dijital sanatlar atölyem var. Orada e, bu işin meraklarıyla dijital tabletler üzerinden sıfırdan desen dersi, sonra üç boyutlu modelleme, arttırılmış gerçekliğe kadar e, eğitimlerin içinde birlikte e, bilgi paylaşımları, tecrübesel paylaşımlar yapıyoruz.
Hı hı.
E, tam olarak konuyu bilmiyorum. E, ama e, sanat zaten varoluşla bence doğrudan e, ilişkili bir şey. E, ya da varoluşun anlatılamayan, aktarılamayan, lisana gelmeyen, söz ile paylaşılamayan kısmını insanlara sanatla en azından e, denize sokamasalar bile denizin e, suyundan birazcık havasından rutubetlendirmek için sanat e, uygun bir araç diye düşünüyorum. E, keşke izleseydim o gösteriyi ama izlemedim.
Yani şöyle hocam, öğrencimizin bahsettiği gösteri arttırılmış gerçekle D N A ve R N A'nın oluşumu, hani insanın dünyaya gelişimi, aslında orada o görselde onu bahsetmeye çalışıyor.
Evet.
Ee, bizim Void diye bir grubumuz var. Uluslararası e, sanatçılardan oluşan bir grup. Onların yaptığı bir gösteri dört dakikalık. Hani öğrenciler ilk başta anlamamış ama orada aslında D N A ve R N A oluşumu, hani insanın oluşumunu dijital sanata yansıtarak e, ortaya konmak istenmiş. Aslında soru, soru da oydu.
Evet.
Var mı arkadaşlar?
Anladım.
Hocam elinizde kendi çiziminiz varsa gösterebilir mi? Yakınında varsa hocamız diyor.
Valla tabletimden e,
Karikatür, çizdiğiniz karikatürlerden, tasarımlardan.
çizdiğim karikatürlerden ve tasarımlardan e, var. Hatta daha yakın zamanda e, fırından yeni çıkan bir çalışma var. Belki bu hafta hani Yunus Emre e, gönüllüleri ya da e, sanat ve Yunus Emre'yi e, tam anlatırım bilmiyorum ama e, Konya benim de ikinci memleketim gibi, çok severek geliyorum. E, orada Hazreti Pir'i geldiğimizde ziyaret etmeden geçmeyiz. Tabii Gönüller Sultanı olunca bu bizim kalemimizin ucuna kadar düştü. E, benim de şöyle bir çalışmam oldu. Ben size onu göstereyim. Şöyle net görünüyor mu?
Görünüyor hocam.
Yani yakından bakmak isterlerse Hazreti Pir'in pek yüzü yok ama bu benim onu yorumlamam gibi. Ee, böyle bir çalışmam olmuştu.
Güzel oldu.
Daha bu yakın yakın zamanda e, bir tane de karikatür çalışmasından göstereyim. E, hatta sizinle Karatay Üniversitesi'nde yapmıştık. E, bu tür paylaşımlar yapmıştık. E,
Adile Naşit. <laughs>
e, birkaç tane böyle e, çizim yapmıştık. E,
Ben de hatırladım hocam, şey yapmıştık hatta sosyal medyada sadece fotoğrafın bir kısmını gösterip tarih tahmin edin demiştik.
evet. Şöyle. Tam görünüyor değil mi orada?
Cem Karaca arkadaşlar bu. Aynen. Öğrenciler direkt biliyorlar hocam da. Adile Naşit.
Bu daha bitmemiş bir çalışma.
Daha henüz
Bu da bitecek inşallah.
kim? Hocam sizin memleketi soruyorlar, yaşınızı soruyorlar.
Benim memleketim Denizli. Yaşım otuz yedi. Ee, çılgın bir...
Siz de hemşeri sayılırız hocam. Yakın, ben de Fethiye'liyim, Muğla.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Ee, yani Türkiye'mizin her karışı, e, yani ben şimdi sağ elimi sol elimden ayırt edemem. Ben Türkiye'yi ona benzetiyorum. Hatta dünyayı, hatta evreni öyle gören bir insanım.
E, hani bizde bir İslamiyet'te tevhid bilinci vardır ya, daha çok e, bunu sanatla anlatma arzusunu da hiç bırakmak istemiyorum. Yani genelde sanatla uğraşanlardan, özellikle görsel sanatçılardan hiç İslam yönünü ya da tasavvufun içeriklerini anlatana ben denk gelmedim. Bizim de gönlümüzde böyle bir şeyler var. Ee, genelde ressamlar böyle dini inançları varsa da yoksa da bildiğimiz ressamlar paylaşmıyorlar ya da daha çok e, karşı tarafta sanki e, o herhangi bir dine mensup değilmiş gibi de e, görünüyorlar. Ben bu anlamda e, açık kart oynuyorum. Yani e, şükürler olsun ki e, Müslümanız, bu topraklarda doğduk. Peygamberimizin ümmetine dahil olduk. Bunu e, gelecek çağın metaverse'ünü, gelecek çağın e, sanat dünyasını e, ben de çok yakından takip ediyorum. Hatta bununla ilgili kavramsal bazı çıkarsamalarım da var. Onları mesela paylaşmak isterim. Hatta bu konuda arkadaşların yorumlarını da çok merak ediyorum. Gelecek biliyorsunuz artık e, sanat neredeyse gelecek çağın e, birinci başlıklarından olabilir. Yani sanat dediğim şey kreasyon, yani yaratım. E, yaratım deyince bazen insanlar hani özellikle e, bizim e, İslami kesimden şöyle eleştiriler aldığımız oluyor. E, yaratmak Allah'a mahsustur gibi e, şeyler söyleniyor. Tabii ki de öyle. Ama bu konuya biraz kavramsal ve yakından büyüteçle bakarsak Allah'ın bir Bediü ismi var. Örneksiz yaratan. O kendine has. Bir de Halik ismi var. Onu da kullarına kendi isminin tezahüründen yapabilme vasfını tanımış. Yani nasıl görme vasfı bende e, duyma vasfı semi olarak çıktıysa e, o da çıkmış. Yani biz bu anlamda onun Halik isminin e, tezahürlerini e, ondan aldığımız gene ilhamla onun e, alemine bırakıyoruz. Gelecekteki Metaverse bence bu yaratımın yüksek seviyede cereyan ettiği, her an bir şeylerin hızlı bir şekilde başka dünyalarla yaratıldığı bir evre, boyut diye geçerken benim aklıma şöyle şeyler geldi ve bu konuyu gerçekten kavramsal olarak da e, inceledim. Şimdi bizde e, ahir zaman diye bir kavram var. E, sonraki devir, sonraki evre e, olarak geçiyor. E, şimdi Metaverse'ü de incelediğimizde meta öte, sonra e, verse evre, evren anlamına geliyor.
E, enteresan bir korelasyon kuruyorum burada. Yani e, bu böyledir demiyorum tabii ki ama ortaya en azından düşünecek şeyler atan insanların sayısı da bizim topraklarda az. Ya da e, birazcık çekimser davranıyorlar. Ortaya düşünülmesi gereken bir şey attığınızda ya dinden çıkmış oluyorsunuz kolayca ya da e, tükaka olabiliyorsunuz. Eleştirilere e, özellikle sosyal medyada linç girişimlerine maruz bırakabiliyorsunuz. Ben bu anlamda gençlerle de yoğun çalıştığım için öğrencilerimin içinde profesyoneller de var. Yani şu an tasarım hizmeti veren, tasarım gönüllüsü, üç boyutlu modelleme yapan, animasyon yapan, yani işlerin içinde olduğumuzdan e, o çocuklar bunu sorguluyor ve tam anlamıyla e, İslamsal kavramların, Kur'ani kavramların e, sanatla çok yakından e, bağı olduğunu e, gördük. Ben bu konuda birazcık e, kişisel olarak da araştırıyorum, inceliyorum. Yani gönlüm o tarafı arzuluyor. E, bu anlamda sanatla İslam'ı ben çok yakın buluyorum. Hani özellikle eski hadisler vardı bize gelen, hani evinizde resim bulundurmayın, resim yapan şöyledir, böyledir gibi e, eskiye dayalı, üstü birazcık örtülmüş, tam manasının anlaşılmadığı e, bazı kavramlar e, var. Ama bu buna engel değil. Ben hiç üstüme alınmadım onları. Tam aksine e, Saffat suresi doksan altıncı ayetinde e, Hazreti Kur'an'da Yüce Allah şöyle buyuruyor. Seni sizin ve sizin yarattıklarınızı da yaratan benim diyor. Peygamber Efendimiz bu hadisi e, açarken sanatı, sanatçıyı ve sanatçının sanatını da yaratan odur diyor. Yani burada gene işi tevhide bağlamış. Yani e, şimdi biz şeklen belki ortada oluyor olabiliriz. Ortada bir şeyi e, düşünüyor gibi olabiliriz ama ben bunları birazcık etraflı düşündüğümde e, ve düşünürken yanıma bugünün modern bilimini aldığımda, kuantum fiziğini aldığımda ya da e, düşünceyle ilgili e, kavramları araştırdığımda, eski e, büyük düşünürleri, mutasavvıfların düşünürlerini araştırdığımda aslında kendimi Allah'ın sanatının içinde yok olmuş bir vaziyette görüyorum. Ama bize irticalen bir benlik vasfı da verilmiş, bir irade vasfı verilmiş. Bu irade vasfını ben sanat içinde kullandığım için e, ve hayatımı buradan e, geçindiğim için, böyle içerikler ürettiğim için e, Çok mutluyum, bahtiyarım. E, bu konuda e, destek olmak istediğim bir sürü genç, dokunmak istediğim bir sürü sanat gönüllüsü var. Özellikle dijital sanatlar eskisi gibi e, değil de şimdi çok revaçta. Belki geleceğin dijital bir veri üzerine kurulması, artık tasarlayan, üreten, e, yeniden bir şeyi modelleyen insanların tutuluyor olması e, belki bu talebi arttırıyor. Buna bilemiyorum ama e, şu anki bulunduğum durumdan, konumdan gayet memnunum. Ben böyle bir girizgah yapmış olayım. Soru varsa arkadaşlardan da soru alabiliriz.
Var mı arkadaşlar? Şimdi hocam öğrencilerimiz lise on iki, hatta on bir seneye on iki olacaklar. Hani lise çağında üniversiteye hazırlanan öğrenciler. Bu, hani bu kapsamda geleceğe yönelik olarak dijital sanatlar veya normal sanatlar da olabilir. Tavsiyeleriniz nedir? Hani tecrübelerinizden e, bu işe nasıl başarılı olabilir sanatta, özellikle dijital sanatta neleri tavsiye edersiniz? Böyle bir soru sorayım ben. Biraz kapsamlı bir soru oldu.
Şimdi e, yo çok çok güzel bir soru oldu. E, keyifli bir e, soru oldu. Dediğim gibi görsel sanatlar şimdiye kadar İslam dünyası üzerinde e, yerini alamamış. Bununla ilgili psikolojik bazı e, profesyonel engellemelerin de olduğunu düşünüyorum. E, ama şöyle söyleyeyim, keşke bunu dayandırdığım, yani arkama e, şöyle dayandırdığım bir e, İslam ressamı diyebildiğim birisi olsa, ama şöyle söyleyebiliriz, bir Picasso e, da güzel şeyler üretmiş. Hatta Einstein'a e, Einstein'a görüşmelerinde, Einstein'la olan e, oturumlarında, sohbetlerinde Einstein'a farklı bir bakış açısıyla fiziğe bakmasını önererek, biliyorsunuz Picasso e, kübizmin yaratıcısı, yani kübizmin e, ortaya koyucusu diyelim daha çok, geliştirenlerden, farklı boyutların olduğunu, farklı boyutlara göre e, bu evreni anlayabileceğimizi e, açık izah edenlerden ve Einstein'a verdiği ilhamla Einstein biliyorsunuz kuantum fiziğini ortaya atıyor. Artık Newton fiziği yerini kuantum fiziğine bırakıyor. Bunu neden böyle bir açılım yapmak istedim? Picasso'yu birazcık daha anlayalım diye. Şimdi Picasso diyor ki arkadaşlar, burası bence önemli. Soyut sanat diye bir şey yoktur diyor. Soyut deyince biz buna e, manevi de diyebiliriz. İçine alabiliriz. Ama çok ironi yapıyor üstad burada. Soyut sanat diye bir şey yoktur. İnsan bir yerden başlamalıdır. Bir yerden başladığında eğer isterse gerçekliği kendisi silebilir diyor. Yani gerçekliğin silindiğinde zaten ortada soyut bir kavram kalıyor. Üstad burada bir e, kelime e, oyunu yapmış gibi bir böyle ironi yapıyor. Aslında burada soyut sanata nasıl varılacağını, sanatta nasıl ustalaşılacağını, nasıl başarılı olacağının da püf noktasını vermiş. Yani bizim buradan arkadaşlara söyleyeceğim, altını çizeceğim şey şu olur. Bir yerden başlasınlar. Yani çizmek, tasarlamak aslında bizim e, sadece bildiğimiz gibi kağıt üzerine bir şey çizmeyle başlayıp bitmiyor. Şu an e, birazcık böyle çizgi tarihini incelediğinizde üç bin ila altı bin yıllık eskilerin e, İslamiyet öncesi devirlerde çizgi bir derin düşünce aracı olarak kullanılmış. Mandala e, ve e, tefekkür ya da meditasyon e, olarak kayıtları var. Şimdi biz çizerken aynı zamanda aslında başka bir e, yoğunlaşma yaşıyoruz. Çizimin sonunda ortaya çıkaracağımız şeye değil de çizerken duyduğumuz duygulara yoğunlaştığımızda o duygular bizi yavaş yavaş çizgide de derinleştiriyor. Tabii bu kağıt kalem olarak düşünmeyeceğiz bunu. Tasarım da aynı şey. Veya şu tabletlere çizdiğimiz e, olay da aynı şey. Yani ben burada bir tane kalem var. Adamlar bir tane kalem e, üretmişler ama bu kalem benim tabletimle buluştuğunda e, dünya üzerindeki bütün fırçalara bürünebiliyor. Yani kurşun kalem de olabiliyor, fırça da olabiliyor, yağlı boya da olabiliyor ve adamlar öyle bir mühendislikle bu kalemi üretmişler ki gerçekten o dokuyu arıyorsunuz. Yani e, bir sulu boya kullanan bundan sulu boya efektini alabiliyor. O kadar üst düzey bir teknoloji var. E, tabii bu teknolojinin şöyle avantajları da var diye düşünüyorum. Yani üretirken kağıtlar, kalemler, boyalar hep bitkisel, yani doğadan kendini alan şeyler ama bu teknolojiler e, daha çok bir kere alıp uzun süre iki üç yıl temiz kullandığınızda daha uzun vadede kullanabiliyorsunuz. Bu anlamda e, bir yerden başlamalarını ve bu e, teknolojik aletlerde e, çizim programlarının, basit skeç programlarının üzerine gitmelerini, küçük küçük desen dersleriyle bunu geliştirerek e, en azından kendi sosyal medyalarını bile yönetebileceklerini, kendi sosyal medyalarında ben de bunu yaptım e, diyecekleri içerikler üretebileceklerini, hatta e, etraflarına faydalı olabileceklerini, hatta bunun üzerine giderlerse mesleğini bile bu yönde e, geliştirebileceklerini düşünüyorum. E, yani bir yerden başlamak lazım.
Sayın Hocam, şimdi öğrenciler saat saat geliyorlar da şu anda servislere kalkmak üzereymiş. Onlar hareket ediyorlar. Şu anda salonumuz boşaldı.
Hı hı.
Ee, güzel bilgiler yani değerlendiren, hoşlarına da gitti, ilgi çeken bir konu oldu. Özellikle karikatürlerinizi çok beğendiler.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz. Şu anda programı bitirebiliriz isterseniz. Çünkü öğrenci kalmadı.
Tamam. Yani ben dedim ya bu konulara ben şu an sadece sizi görüyorum. Ee, öğrencileri e, göremedim. E, biraz yabancısıyım. Artık e, çocuklarla bir iletişim e, kuramama e, olduysa da e, affola, sürçülisan ettiyse affola.
Yok yok, güzel oldu hocam.
E, İnşallah Ocak ayı içerisinde bir e, canlı orada bir e, seminer olacak gibi. Daha henüz net şeyler belli değil.
İnşallah hocam.
Orada da e, sanat gönüllüleriyle buluşuruz inşallah.
İnşallah hocam. Teşekkür ederiz. Ağzınıza, elinize, emeğinize sağlık.
Eyvallah. Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın hocam.
Tamam.